Arkadaşlar bugün size Efe Berk Bey hmm, Ender Dragon'un gidiş yerine nasıl yapılır onu gösterecek.
İlk önce buraya girip bunu diğere girin. Ondan sonra duruyor. Bunu alalım. O kadar. Tek iki şeyle yapılıyor. Dur. Bu nereye giderse oraya gideceğiz. Lan nerede? He. Hı, burada düştü. Buraya yapmamız gerekiyor onu. Şöyle. Dur ya. İlk bir şunları kazalım. Lan. En iyisi ilk yapalım. Şöyle bir boşluk bırakın. Böyle. De şuralar sorun şimdi. Bir şey alayım yanıma.
Yanımıza Ender Dragon'u öldürmek için bir şey
Alacağım. Hı, böyle olacak. İlla boşluk bırakmanıza gerek yok. Şimdi sıradaki göz koymak. Aa.
al.
Yan ko- koyulmamalı. Şöyle durmamalı. Böyle bu tarafa bakar olmaz. Düz bakılmalı. Yani bunlar yani şu çizgi şey, şunlar size bakmalı illa. Ondan sonra bunları da zaten siyah bir şey çıkacak. O olduktan sonra her şeyi kırabilirsiniz. Ne?
Evet, bunları göstermeden önce şu Ender Dragon.
Böyle bir şey çıkıyor. Üst.
Lütfen gidelim aşağı.
Böyle yapabiliyorsunuz. Kırılmıyor.
Tamam.
Hemen şu elmas kılıcımızı alalım.
Büyülü var mı?
Böyle yok. Böyle de öldürebiliriz. Kupur modumuz olsa hemen.